Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir güncelleme videosuyla daha karşınızdayım. Elimde birkaç tane fotoğraf var. Sizlere bunları gösterip bu fotoğraflar hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bundan sonra bu tarz videoları böyle yapacağım. Arkada gameplay tarzı bir video, önünde de ben konuşup sizlere fotoğraflar vesaire göstereceğim. Böyle devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Dilerseniz videomuza geçelim. Oyunu çok önceden beridir oynayan arkadaşlar vardır illaki, o arkadaşlar hatırlar. Önceden bahar güncellemesi diye bir güncelleme gelmişti bahar mevsiminde. Hani böyle ağaçların diplerine piknik yerleri falan getirmişlerdi. O zamanlarda işaret fişeği yeni gelmişti zaten oyuna. Yeni eklenmişti. Zaten şu anda da Varenga karlı, kış mevsiminden geçtiğimiz için şu anda da zaten Mart ayına doğru geliyoruz. Mart ayından sonrası da bahar olduğu için yine bir bahar güncellemesi gelir diye düşünüyoruz. Çünkü her sezonda öyle oluyor. Zaten şu anda Varenga karlı. Varenga'nın işte belirli yerlerinde kar var. Böyle tepede olsun, teleferiğin olduğu yerlerde falan. Bir de böyle e, kar adası gibi bir şey de var. Hani böyle buz adası da denebilir. Tam adını bilmiyorum. Oralar kış mevsimi olduğu için oyuna eklenmişti. Şu anda da başka bir mevsime geçtiğimiz için illaki farklı bir yenilik getireceklerdir. Elimde birkaç tane fotoğraf var. Bu fotoğraflardan sadece bir tanesine anlam veremedim. Dilerseniz ben size o fotoğrafları göstereyim. Yorumlarda siz de benimle birlikte yorumlayın. Ekrandaki gameplay'i kaplamasın diye ekranın sağ üst tarafına fotoğrafı koydum. Gördüğünüz gibi saçma bir şekilde bir tane tünel getireceklermiş. Fakat bu tünelin hani önü kapalı, ne girişi var ne başka bir şeyi. Hani haritaya ne gibi değişikliği olur, bir güzelliği olur mu, bunun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar hani oradan duyar kasanlar çıkıp işte diyecek ki hem güncelleme videosu çekiyorsun hem de beğenmiyorsun tarzında. Her gelen güncellemeyi beğenecek değiliz arkadaşlar. Dilerseniz diğer fotoğrafa geçelim. Yine tekrardan ekranın sağ üst tarafında güncellemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Mobile'deki Toki'leri Lite'e de getireceklermiş. Ben ilk başta montaj tarzı bir şey diye düşündüm. Ama bakarsanız işte sağ tarafta hani yolun orada bir tane taş var bizde. O taş falan her şey duruyor yine. Hani montaj olmuş olsa oraları kaldırırlardı diye düşünüyorum. Zaten Toki'lere baksanız öyle yerleştirme gibi de durmuyor. Sanki bildiğiniz gerçekten getirmişler gibi. Bu Tokiler böyle gelirse cidden güzel Toki fightları falan ortaya çıkar. Benim de çok hoşuma gitti zaten. İnşallah bu Tokiler gelir. Dilerseniz diğer fotoğrafımıza geçelim. Bu fotoğraftan sonra bir fotoğraf daha göstereceğim. Ondan sonra videomuz bitecek. Fazla uzun tutmamaya çalıştım. Sizler de bu tarz güncelleme videolarının devamı için şöyle bu videoya yirmi dört saatte bir iki yüz elli like'ınızı atın. Bizim de keyfimiz yerine gelsin. Bildiğiniz üzere bundan yaklaşık iki üç ay önce mobile oynayan arkadaşlar varsa aranızda Erangel iki sıfır diye mobile'e bir tane güncelleme getirmişlerdi. Bu güncellemede ne olmuş? Tamamen harit- haritadaki evleri, binaları falan değiştirmişlerdi.
Hani sanki biraz daha evleri modernleştirmiş gibi olmuşlardı. Fakat hani pek bir değişiklik olmamıştı. Sadece bol bol renkleri değişmişti. Şu anda da sağ üst tarafta görüyorsunuz sanki Varenga iki sıfır tarzında bir harita güncellemesi gelebilir. Bu da büyük ihtimalle olur zaten çünkü mobile'e getirmişlerdi. Şu anda oynadığımız tüm haritaların sürümü bir sıfır, yani birinci hali versiyon bir. İkinci hali neden gelmesin? Hani böyle bir şey gelirse haritaya renk katar ama dediğim gibi bu haritayı değiştirmektense yeni bir harita getirmeleri cidden tüm P M L oyuncuları için daha iyisi olacaktır. Şimdi videonun yorumlarına duyar kasan arkadaşlar toplanmadan şunu da söyleyeyim. Elimde böyle bir fotoğraf olduğu için Varenga iki sıfır tarzında konuştum. Hani neden olmasın, haritayı değiştirebilirler yani bu normal bir şey. Kar ekleyen adam, bu piknik alanını ekleyen adam binaları da değiştirebilir. Şu anda da yine ekranın sağ üst tarafında fotoğrafı görüyorsunuz. Sol üstte de hani fotoğrafın sol üstünde de P U B G Mobile Lite logosunu da görüyorsunuz. Bu özel bir serverdan alınmış bir fotoğraf. Hani ben de başka bir YouTuber'dan aldım, yabancı bir YouTuber'dan. Tekrardan bastıra bastıra söylüyorum, mobile oynayan arkadaşlar eğer Erangel'a girdiyse e, Erangel iki sıfır güncellemesi geldiğinde binalar tamamen böyle olmuştu. Bu da Erangel iki sıfırdaki binanın hemen hemen aynısı. Şu anda karşıda gördüğünüz pembe bina var ya arkadaşlar, onun aynısı bu. Sadece iki sıfır daha modern hali. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bu arada ilk yorumu yapan arkadaş altmış B C gönderimlerimiz devam ediyor. Bazı arkadaşlar diyor ki ilk yorumu ben yaptım işte sen bana göndermedin falan filan. YouTube Studio'da ilk yorum yapanı görebiliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle yanlış kişiye falan B C gitmiyor. Eğer siz de bu B C'yi kazanmak istiyorsanız şu anda bildirimleriniz açık değilse bildirimleri aktifleştirin ki belki de ilk olur altmış B C'yi kazanırsınız. Her videonun ilk yorumlarına bunu yapıyorum. Bir de şu videoyu izleyip like atmayan arkadaşlar var ya, onlara da şunu söylemek istiyorum. Bizler bu videoyu çekerken az ya da çok hani ortada harcanan bir emek var. Sizler de bu emeğin karşılığını like atarak geri